Ben seni sevdiğimi de dünyalara bildirdim. Ben seni sevdiğimi de dünyalara bildirdim. İndirdin kaşlarını, babani, babani mi eldirdin?
Selamünaleyküm.
Oo Rıza, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Ha. Tam vaktini buldun. Şansa bak. Rastgele reis.
Eyvallah Rıza kardeş.
Ben seni sevdiğimi de dünyalara bildirdim. Ben seni sevdiğimi de dünyalara bildirdim.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Allah Allah. Hemşerim, senin mal satmaya niyetin yoksa söyle de gidelim. Ya sen duymuyor musun beni? Allah Allah. Tek dükkan sen misin kardeşim ya? Hadi hayırlı işler.
Buyurun.
Hem tok satıcısın hem de sakarsın ha. Hemşerim, ben balık ağı alacaktım. Oho. Ama belli ki senin satmaya niyetin yok.
Buyur, balık ağı. Alsana. Balık ağı istemiyor muydun sen? Al. Ne var?
Hiç şey.
Ne?
Ama sen kızmışsın.
Ha, aferin sana be.
kırk lira.
Ne?
Of. İstiyor musun, istemiyor musun?
Ne? Neyi?
Of. Çattık! Ağları diyorum. Alıyor musun, almıyor musun?
Ha, ağlar.
Ya ağlar.
Aldım gitti.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sen de sağ ol da kırk lira.
Asıl sen sağ ol.
kırk lira diyorum. kırk lira, kırk!
Aha, kırk lira. Aa. Şey... E, otuz lira versem?
Olmaz. kırk lira dedim. Sağar mısın?
Üstünü yarın getirsem?
Oo, yarına kim öle kim kala.
Bunu al. En az elli lira eder.
Burası emanetçi dükkan değil.
Peki.
Aa, çok mu lazım sana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.